Anlaşacaksan babayla, geleceğim para dolu çantayla. Bu ara telefonlar meşgul, şirketler ve birçok bankayla. Instagram'dan seçtiğim sürtükleri gezdir Bodrum, Antalya. Sabah silah patlattık, akşama patlattık şampanya. Tetik düşürdüm ardı ardına, memurlar vardı farkıma. Babamın gözüne değil, 15'imde girdim ben gözaltına. İki tane yatırımım mevcut, biri erkete biri altına. Bodrum blok yani Blok Boys. Çıktık Bodrum, evet maalesef içindeyim 15 yaştan beri bu işlerin kardeş. Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres. Motor kap, plaka kap, hazırladık yadigar ardeş. 4-5 kardeşle geldik mekana, dört taraftan ateş. Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı. Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı. Bana sorarsan hepsi saçmalıktı. Pisliğe iten hayat şartlarıydı. Ondan baba patlatmalıydı hedef gözetmeden. A**ına koyarım senin, iki kere düşün benim adımdan söz etmeden. Koştururken patlattığım için çıktı mermiler hep yörüngeden. İşi devirdik görünmeden, o yüzden anlamaman normal. En güvendiklerine en güvenli yerde etrafın örülmeden. Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım emanete. İzmir'e girişte alındık, babalar alışkın nezarete. Mevzuda baba yattı erkete, maskeyi taktı geçti harekete. Biz varsak vardır arbede, Bodrum blok çete. Evet maalesef içindeyim 15 yaştan beri bu işlerin kardeş. Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres. Motor kap, plaka kap, hazırladık yadigar ardeş. 4-5 kardeşle geldik mekana, dört taraftan ateş.